Arkadaşlar ben Eray. Size video videosu yapmak istedim arkadaşlar. Hmm, video bayağıdır gelmiyor. Bayağıdır dediğim iki üç gün oldu galiba. Gelmiyor. Neden gelmiyor? Minecraft sapıttı diyebilirim. Evet. Ne oluyor diyeceksiniz. Ben de diyeceğim ki Minecraft normalde kasmıyordu. Şimdi birden kasmaya başladı video çekince. Ama normalde de video çekiyordum, kasmıyordu. Neden acaba? Biliyorsunuz bunun son şey neydi lan çözümünü yoruma yazınız arkadaşlar. Böyle bir vlog mu diyorlar buna, ne diyorlar işte, öyle bir şeyler yapmak isterim. Bu arada ben de maç izliyorum. Yenemiyoruz ya. üç dakika verdi hakem ya. on dakika verdi maçı çevirek ya. Dur bakalım, dur birazcık maçı izleyelim arkadaşlar.
Griezmann koştu.
Griezmann.
Semih riske girmedi.
Semih uzaklaştırsana topu be ya, taç atıyor. Neyse arkadaşlar. Böyle bir duyuru videosu yapmak isterim. Bu arada arkadaşlar buradayken bari bir tane daha duyuru videosu yapayım. Fatih ile Hamachi ile birbirimizin internetine bağlanabilirsek Minecraft videoları çekeceğiz arkadaşlar. Bunu da söylemek isterim.
Üzere gitti. Artık son
Bir videonun sonuna geldik arkadaşlar.
Arena'da Galatasaray Şampiyonlar
Facebook sayfamızı beğenmeyi, YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.
kırıklığıyla başlamış olacak. Şampiyonlar karşısında iki sıfır geride temsilcimiz.
Görüşmek üzere. Allahu Ekber, kapatamadım.